Kasım iyi gibi. Kasım iyi gibi. Büyüt bakayım. Baldur's Gate 2, Elite Force, Sims, Sudden Strike, Midtown Madness 2, MGS bilgisayara gelmiş. Oğlum her sayıda da bir tane MGS var. Vallahi be iyiydik. Bir FIFA 2001 çok özel ön inceleme vermiş. Hadi Kasım araları da okuyalım bu hafta yayında da 2003'ü tamamen bunu okuduk mu? Nasıl okuduk oğlum? Ben hatırlamıyorum Midtown Madness 2 okuduğumu. Bence karıştırıyorsun. Dur anlarız şimdi. Yeni.com. Bak ben böyle bir şey okudum hatırlamıyorum mesela. Başka var mı böyle bir şey okuduğumuzu hatırlayan? Elmist. Dur anlarız şimdi ya. Half-Life 1.0.4 patch'i yayınlanmış. Ben hatırlamıyorum. Evet evet, ben de hatırlamıyorum. Bu tamam, Arda yanlış hatırlıyor muhtemelen. Çok fazla MGS olduğundan normal. Obi-Wan 2001 ertelendi. Işın kılıçlarımızı Android. Niye E harfi var burada? Kesmek için biraz daha beklemek zorundayız. LucasArts'tan yapılan açıklamaya göre Star Wars evreninde konu alacak olan 3D Shooter seri en erken 2001'in ilk çeyreğinde ortaya çıkacakmış. Demek ki normalde 2000'de çıkması planlıyormuş Obi-Wan'ın, 2001'de ertelenmiş. Sonra ben 2001 oyunlarında videoya koymuştum galiba. Baldur's Gate 2 Judge. Oğlum Baldur's Gate 2'nin kaç tane ismi var? Sürekli Baldur's Gate 2 bilmem ne isminde farklı bir şey görüyorum. Kafayı yiyeceğim artık. <gasps> Lan bu ne? Soldier of Fortune multiplayer olmaz mı lan? Bir paralı asker artık iş yaramaz duruma gelip Iskarta'ya ne? Gelip İşkarta'ya. Bu hangi kelime oğlum? Çıktığında ne yapar? Eğer birisi onu ortadan kaldırmamışsa ya oturup anılarını yazar ya da bir oyun firması anlaşıp onu engin tecrübelerini sunarak voley vurmaya çalışır. Soldier of Fortune tam olarak böyle ortaya çıkmıştı. Oyunu üst üste tam 3 kere oynayıp bitirmiş biri olarak o tecrübeleri bol bol gördüm. Ben bu adama arkadaş olmak istiyorum. Bunu kim yazdı? Ben bu adamı çok yanlışladım. Iskarta. Vallahi ilk defa ıskarta diye bir kelime gördüm. Genelde oyunun motoru ve fizik denemenin düzünde içeride ufak bilmeceleri hiç kimsenin söyleyecek bir söz bulamayacağı eminiz. Yapımcılar şimdi Sof'un multiplayer versiyonu yeni eklemeler yapmışlar. Capture the Flag, Team Deathmatch ya da Standalone gibi modlar içeren bu yeni patch'i isterseniz oyunun sitesinden bedava indirebilirsiniz. Bak bu modları bedava yapmış adama. Vallahi Goat oyun ya. İlla da Goat oyun. Uzay bilmem nesi. Amerikan ordusu planladıkları 3D oyun için adı duyulmuş bir firmayla görüşme yaptıklarını açıkladı. Görüşme yaptıkları firmanın geliştirdiği oyun modunun listelendi üst sırada yer alan hit oyununda kullanıldığı açıklanan ordu şimdi bu firmanın adını kimse söylemiyor. Bu SOCOM olabilir ya. SOCOM diye bir oyun var ya, çok askeri bir oyun. Hatta lobisi de yapacaktım da vazgeçtim yani çok fazla askeri diye. O olabilir. Evet, FIFA 2001 oyuna maçtan sonra adam vurabileceğiz FPS modu mu eklenmiş? Ha, ben FIFA 2001'de oynadığımda böyle bir şey hatırlamıyorum. Ne olmuş ne olmuş? FIFA'da yenilik çok, uğraşı çok, en önemlisi detay çok.
Tüm grafik, ses ve animasyonlar geliştirilmiş. Oyun içindeki seçenekler, imkanlar, özellikler, oyuncular, stadyumlar, seyirciler, hakkında futbolun Amerikan her şey daha ayrıntılı, yenilikçi ve çok da özenli bir şekilde oyunumuza yerleşmiş. Yani FIFA 2000'in üstüne koyduğu şeyler vardı. Halen bok gibi bir oyun zaten. Yine 2000 oynadığı videosunu bahset. Oğlum biz 2003'ü... Beyler bir şey diyeceğim. Beyler ben bir şey diyeceğim. Biz niye Level Kasım 2000 dergisini okuyoruz? Biz 2003 sayısı okumuyor muyduk? Biz niye FIFA 2001 okuyoruz? Chatten birisi bunu yazdı mı yoksa cidden hepimiz mal mıyız? Arda bunu okuduk mu kardeşim 2000'den kalma sayıyı? Okuduk mu kardeşim? Oğlum biz niye 2000 Kasım okuyoruz? Annesini sikeyim ben diyorum ne FIFA 2001 oğlum? Ay ananızı avradınızı ya. Dur 2003'e dönüyorum dur. Eylül 2003 okumuşuz en son. Ekim 2003'e bir bakalım. Tamam burada kalmışız arkadaşlar. Tamam bak burada kaldığımız belli değil mi? Tron 2.0 lobisi yapmıştık zaten. Sims 2 Star Wars Galaxies incelemesi falan filan. Tamam 3 yıl ileri gittik. Battlefield Vietnam ilk bakışımız var. Amına koyayım 3 sene atladık 10 dakikada. Oğlum 2000 dergisi çok güzelmiş lan. Çok eğlenceli gidiyordu vallahi.
Yakala chat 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 yakala chat.
Kaptan Bey. Sen de bunu yakala bakayım. Şimdi nerede kalmıştık? Half-Life 2'de. Half-Life 3 boyutlu ve klasik bir FPS'tir. Half-Life 2'de Half-Life'in devamıdır ve kuşkusuz 3D olacaktır. Ha Codename Gordon. Ha bu Steam'e de gelmiş lan Codename Gordon sonradan hatırlıyorum. Tamam boş bir şey. Electronic Arts aslında Battlefield 1942 ile iyi bir damar yakaladı ve oyun piyasasında her ne kadar ülkemizde henüz insanlar CS olayından bir türlü kapamamış olsalar da CS olayından bir türlü kapamamış. Dünya pazarını BF 1942 ve onun için çıkan modda ilgi topluyor.
Yakala Nobek.
Hakka gelecek her türlü savaş aracı kullanıldığı farklı asker tiplerine yol veren 64 kişi destekleyen bir multi FPS yapmak ilk kimin fikriymiş bilmiyorum ama oğlum yemin ederim aynı cümleyi ben şeyde kullanmadım mı? Kendi Battlefield videomda vay amına koyayım. Vietnam için iki ön bakış yapılmış. Cossack 2 diye bir oyun var. Evil Genius diye bir şey. Hidden Dangerous 2 bu FPS'ti galiba. Hadi yine yapılışını yapmadım. Ninja Kaplumbağa oyunu çıkmış. Bunu da oynamıştık yayında. 3 boyutlu beat'em up şeklindeydi. Hatta kimle oynamıştık lan? Chatten birisi oynadık kendine. 2003'ün kalan aylarında çıkacak oyunlar. Beyond Good and Evil'ı hala oynayacağım. Bekletiyorum. Call of Duty yani lobisini yapacağız gibi. Delta Force'u yaptık. Doom 3 2004. Ha bunlar 2004 değil. FIFA 4'ü yaptık. Half-Life 2 2004. Bu da 2003 demişler ama biliyorsun 2004'e erteleniyor. Hitman 3.
2004 Medal of Honor, Max Payne 2, Underground'ı şey yaptık. Bunu oynayacağım ama bunu yayın dışı oynadım muhtemelen, hiç yayında gitmez herhalde. Sands of Time'ı hiç oynamaya gerek yok. PES 3'ü yayın dışı oynadım. Silent Hill'i oynamaya gerek yok zaten. Ama bu kadar. The Kret. Rus balığı Unreal neye benzer dersiniz? Kret. Bu neymiş hocam? Unreal'ın Ruslar mı yapmış? Oynayacağım sürümün hayli dengeli ve sonuçlu çalıştığını söyleyebilirim. Vallahi abi level böyle dediyse hiç bulaşmayalım o zaman. Sims 2 2004 yılında çıkacak. 2003 yılında tabii ki ilk bilgiler gelmiş belli ki. Artık DNA'ları bile vermiş. Sims gelmiş geçmiş en oyunlardan biri. Çıktığı günden bu yana satış listelerinde üst sıralarda hiç inmeyen, onlarca eklenti paketiyle birlikte başarılı mı yoksa fenomen mi olduğunu bir türlü karar verilmeyen Sims'in ikinci versiyonu, yeni 3D motoru geliştirmiş grafikler ve yapay zeka ile Sim'leri daha gerçekçi olarak yapıyormuş. Simler artık kendini daha iyi ifade edecek, daha ilginç ve daha canlı olacaklar ama ilk oyundaki gibi halen eğlenceliler. Yani cidden Sims 2, Sims 1'den sonra bayağı bayağı gördüğünüz gibi zaten iyi bir oyun. 3D motor, her şeyin daha güzel grafikli olması, kuş bakışı gibi bir şey olmaması falan. Bir de güzelce sıkışabilmemiz. Yani Sims 2 cidden bayağı üstüne koyuyor. World Cyber Games 2003 Türkiye elemini tamamlamış. Ben buna tanıdığınız eleman burada. Belki günümüzün dotacıları, lolcuları vardır burada. Bak şu 2003 turnuvası yapmışlar. Biz de yapıyoruz. Bak. İşte Türk milli takımı. Counter Strike VNC Ankara. Mert Kabadayı. Tayfun Srey Bardar. Cengiz İnsaneti Çelik. Oğuz Handful Turul. Ozan Vikrem Arıcı. Hiç tanıdığınız isim yok değil mi burada? Şu an günümüzde ünlü olan. Adam piçe %50'lik koymuş ya. Yok galiba değil mi? Şu an bunların hepsi arkadaşlar şu an 40-50 yaşında iş yerinde 50 bin 60 bin TL maaş alan tipler arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Tabii ödüllerine geçtim. Tron 2.0 lobisini yapmıştık. Hikaye modu çok kötüydü ama online'da yarışıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. 15-20 dakika eğlendiriyor en azından. Oğlum 82 mi? Çok çok değil mi 82 buna ya? Ben yani hiç 82'lik bir oyun göremedim Tron 2.0'da. Amerikan Futbolu 2004. Bir gün emin olun ki NBK'de de bir Amerikan futbolu turnuvası yapacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Republic Liberation diye bir sanırsam strateji oyunu değil mi? Yani evet, geçtim. Monarchs Prosecutor 4 herhalde bilgisayar versiyonu için şey yapmışlar. Boba Fett falan filan, Jango Fett'miş gerçi, onu eklemişler bilgisayar versiyonuna. 89 almış.
Cennet ve Cehennem diye yine bir strateji. 54 puan. Northland'de yine bir strateji. Gothic 2. Bunu hiç girmiyorum çok uzundur diye. American Conquest diye bir oyun. Bu ne oldu bile belli değil amına koyayım. Lan köprü yapma oyunu da 2003'te var mıymış? Amına koyayım 2003'te köprü yapma oyunu, şuna bak. Vallahi çok şaşırttı beni bu dönemde böyle bir konsept bulunması. İlk plaj futbolu. Ha, plaj futbolu mu? Hocam? Bizim niye böyle bir oyunda haberimiz yok? Pro Beach Soccer. Aç bakayım şunu hocam, aç. Bak bak bak. Niye kimse bana bunu demedi hocam? Plaj futbolu. Herkes PES FIFA, PES FIFA. Nereye kadar arkadaşlar? Neymiş bu oyun? Bir bakalım bakalım. Oğlum kaleci nereye kadar açıldı amına koyayım? Bu ne? Adam ne çorapla oynuyor bir de kumda?
The keeper came up big there.
Ha, bunu oynayan adam çok kötü oynuyor. Başka gameplay var mı Allah aşkına? Şunu aç bakayım.
Et l'efficacité.
Galiba yapay zeka da. Oğlum bu ne?
Un joueur frais entre sur le terrain.
Ne diyorsunuz? Bir de oyun ismi değişmiş. Ultimate Beach Soccer olmuş galiba.
Attention, retour sur terre.
Ha, pek bu arada güzel gözükmedi açıkçası. Bir de yani futboldan ziyade kadına göz sallasın diye onun animasyon kasmışlar amına koyayım. Futbolla alakası yok yani oyunun. Oğlum vursana. Hocam valla tamam vazgeçtik, oynanmazmış. Code Zero bu 2004'te çıkıyor olması lazım. Ha yok, başka oyunmuş, okey geçtim. Premier Manager diye oyunumuz var. Team Speed ve Grand Prix. Neyse bu sene MotoGP oynadık. Bir tane daha moto oyunu sokmayalım şimdi. Ants Racing. Bir saniye. İşte karting oyunu varsa bak bu bir şeyleri değiştirebilir. Bu neymiş hocam peki? Ants Racing. Aç bakayım bir de şunu. Hangi oyun bu mu?
Much Games.
2003 değil mi? 2002 çıktı amına koyayım, bu ne? Abi karınca niye yürüyor? Evet, 100 üzerinden bir de 9 puan vermişler. Tamam, bulaşmamak galiba daha iyi. Dune 2'miz var. Uçakla ilgili bir şey var, geçtim. Star Wars Galaxies. Star Wars Galaxies ilk çıkan Star Wars MMO'su olması lazım. Oynayanlar da bayağı bir övüyorlar ama yani günümüzde tabii ki MMO'ya girmek, hele ölmüş bir MMO'ya girmek birazcık kanser. O yüzden hiç bu topa da girmedim. Geçiyorum. Var mı hocam önemli bir şey? Orada Warcraft'ta 3 aylık beta testi Ekim Aralık arası çekmiş. Photo City Online zararın nazarımız dedi. İyi etkili ani bir açıklama yaptık ilk neyde çok gurur gösterdik. Oyuncu çok teşekkür ederim. Ve son hayata son verdiler. Okey. Ultima X diye bir şey var. Steam 2.0 Counter-Strike 1.6 gelmiş galiba. Kutlarız Valve'ı yaptığı güncellemeden dolayı. Bayağı oyunda belli ki yenilikler gelmiş. Day of Defeat de çıkmış. Valve'ın 2. Dünya Savaşı FPS oyunu. 89 almış. 1942'ye bir DLC'miz. Oğlum jetpack mi var 1942'de? Ben niye böyle bir şey görmedim hocam? Yuh. Haberler. Yeni Shinobi ile tanışın. Aylar önce Amerika'da bir köşesine yer alan E3 fuarında elbette Sega'da birbirinden farklı oyun projeleri oradaydı. Bunların arasında herkesin Shinobi 2 olduğu sandığı bir oyun daha vardı ama aslında bambaşka bir şeydi. Kunoichi adlı yeni Shinobi benzeri oyun grafik motoru olsun, oynanış olsun Shinobi ile birçok anda farklı gösterecek. Böyle bir oyun duymadım ben. Herhalde 2003 şey değil bu. Tony Hawk's Underground Xbox ve PlayStation 2 hazırlanıyormuş. Ayın sonunda piyasada olması bekleniyormuş. Biz çok da oynadık, çok güzel oyun hocam. EA PlayStation 2 ile birlikte online dünyaya adım atıyor. Bunu da 4 değişik oyunla gerçekleştirmeyi planlıyor. Yüzüklerin Efendisi Return of the King. Bunda online yok ki. Sims tamam online olması lazım. Need for Speed Underground'da online var. Ve Medal of Honor Rising Sun. Bunda da var. Hatta Rising Sun'ın lobisini yapacaktım da serverları kapanmış. PlayStation 2'den. Ne yazık ki yapamadım Medal of Honor'ı. Yani Need for Speed Underground'ı zorlasak yapabiliriz zaten ama bilmem yapsak mı diye. Counter Strike konsollara gelmiş. Xbox'a gelmiş daha doğrusu. Okey. Daha önce PlayStation 3'ü PlayStation 1 oyunlarına uyumsuz olacağını duymuş olabilirsiniz. Fakat bu yanlış. Sonradan gelen resmi bir açıklamaya göre PlayStation 3 hem PlayStation 2 hem de PlayStation 1 oyunu çalıştırabilecek. Ama sadece PlayStation 3'ün ilk sürümü yani çalıştırabiliyor. Sonradan sonunda çıkan versiyonu çalıştıramıyor.
PSP bir oyun makinesi olmanın yanında bir müzik çalar falan da filmde oynatacakmış. Okey. Valve'ın yöneticisi Doug Lombardi Half-Life 2'nin yakın bir gelecekte PlayStation 2, Xbox ve GameCube'e de çıkacağını duyurdu. Yani tabii ki PlayStation 2 ve GameCube'e çıkamıyor aslında. Xbox'a da zar zor çıkartılabiliyorlar Half-Life 2'yi. Sony de aynı Nintendo gibi şampanya patlatma peşindeydi. PlayStation 2 çıktığı günden şu zamana kadar dünya çapında tam 60 milyon satmış. Şu anda 160 milyon günümüzde. Activision Marvel'ın ünlü ismi Stan Lee ile anlaşarak onu kalite danışmanı olarak ortak aldı. Ayrıca Spider-Man, X-Men, Iron Man ve Fantastic Four ile ilgili oyunların telif hakkı 2009'a kadar Activision'da kalacak. Kahveden haber. Spider-Man oyunlarını zaten biliyorsunuz. X-Men oyunları olarak 2-3 tane X-Men yaptılar. Wolverine oyunu yaptılar. Iron Man olarak 2 tane boktan Iron Man var. Fantastic Four oyunu hatırlamıyorum ben. Activision hiç Fantastic Four oyunu yaptı mı ki? EA bu içerisinde piyasa sunucular James Bond Nvidia Nothing çıkışı Mart 2004'te. Ulan ben diyorum bu sene niye James Bond oynamadık? Bu sene James Bond oyunumuz olmamış arkadaşlar. Gelecek PlayStation iniş yapacak olan Nina tahmin edeceğiniz gibi Tekken'deki Nina'yı temsil ediyor. Nina tek başına birçok düşman hakkından gelebilecek mi? Bu 2005 oluyor. Neyse ki 2004 değil. Başka da bir şey önemli bir şey yok gibi. Dark ne? Dark ne? Dark Chronicle ha diye bir oyun var. 87 puan. Resident Evil'ın Dead Aim isminde sadece silahla sıktığınız bir oyun. 68 almış. Bisiklet. Bak oğlum o kadar yarıştık. Tek bisiklet oyunu oynamadık arkadaşlar. Hayır bak motor oyunu yaptık. Cart yaptık. Araba, Formula 1. Tek bisiklet kaldı. Ne dersiniz? Bisiklet kalsın mı öyle? Aliens vs Predator Extinction diye bir şey var. 60 puan. Rock Evolution'ı iyi nefret ediyorum. Chaos Legion diye bir şey. Bu oğlum kestirmeden çıkmış karakter gibi. Orospu çocuğu Terminator bu amına kodumun oyunu. Direkt 2003'ün yine sonlarında göreceksiniz bu oyunu. Charlie's Angels, Charlie'nin Melekler'in de bir oyunu vardı. Ama bunu da yani oynamadım. Son dakikada listeye eklemeyelim. Runaway Road Adventure. Bu hangi oyunmuş hocam? Ha belli ki point and click oyunmuş. Tamam, point and click ise bize müsaade hocam hızlı bir şekilde. Hem de çok hızlı bir şekilde. İşte bunları da geçtim. Hileler benim her zamanki gibi yerimizde.
Ama düzgün bir oyunun hilesi bakalım. Mesela beyler şunu kaydedebilirsiniz. Yakın bir vakitte bunu oynayacağız çünkü bu 2003 oyunu. Ama sonsuz yaşam, yani en azından bunu falan not edersek iyi olabilir. Donanım dünyasından kısa haberler. GeForce FX 5950 NV35'in gelişmiş bir versiyon olarak piyasaya çıkması planlanan NV38 resmi adıymış. Intel'den AMD'ye sürpriz cevap. AMD'yi yine sikmişler. Of oğlum mouse'a bak. Vallahi günümüz mouse'undan güzel. Şu havalıya bakar mısınız abi? Fiyatı 300 dolar sadece. Lan şu klavyeye bak oğlum. Eskiden klavyeler çok güzeldi. Klavyeyi küçülte küçülte siktiler klavyeye bak. Artık bu el koyma yeri yok. Yukarıdaki böyle cartçut tuşlar yok. Eskiden klavye çok havalıydı gerçekten. Bir de şu an günümüzdeki klavyeye bak, bok gibi. Yazıklar olsun yani. Kitap, film, dizi önerisi var tabii ki. Film Aman Tanrım. Yine NOBK filmde, hatta NOBK filmin ilk yayınları izlemiştik Aman Tanrım'ı. Başka bir şey. Editörlerden notlar. Eğer bilgisayar insan olsaydı South Park'ın Eric Cartman annesi olurdu. Bakalım mektuplarda güzel bir soru var mı? Adam oğlum Birinci Dünya Savaşı sorusu soruyor. What the fuck, bilgisayar oyuncu sorusu sorsana dalga geçelim oğlum. Yok mu lan güzel soru? Yok vallahi bu ay dergide güzel bir soru yok gibi arkadaşlar. Ya ben bu sene ÖSS'ye hazırlanıyorum. Sizce bu sene ne yapmam gerek? Bir taraf sıkı ders çalış, televizyon bile izleme derken diğer taraf fazla kasma diyor. Vallahi iki arada bir derede kaldım, ne yapayım? Sizin de görüşünüzü alayım diye düşündüm. Çünkü ben üniversitede iletişim ve gazetecilik okumak istiyorum. Neden bütün beklediğim oyunlar benim sınava gireceğim tarihte çıkıyor? Half-Life 2 için fazla sistem gereksinimi olmayacak diyorlar ama demodan başlayarak her şey etkileşimi, nereye ateş etsen bir şey oluyor. Bence GeForce 4 MX 440 512 MB RAM G4 2.0'da oynayabilir miyim? Neymiş cevaplar? Vallahi bence kafanı nasıl ise söyle yap, senin hayatını da ben yönetecek değilim ya. Zaten kimse senin hayatını yönetemez. Er ya da geç tek başına kalacaksın, kendi onu çizmek zorunda olduğun döneme gelecek. Bizim izlemem gidiyorsunuz. EDS'ne tümden battık. Biz... Oğlum ha, üçüncü soruymuş pardon. Çıkmamış oyunu sormayın bana ya. Ne bileyim çalışım abi, müneccim miyim ben? Adam kim bilir böyle kaç tane mesaj oluyor. Bıkmış yani. 2003'te bile. Okey, bu kadarmış. Ekim 2003'te de Call of Duty bir dönemi açacak. FPS sektöründe bir dönem açacak oyunun. İlk posterleri veriliyormuş galiba. Sonraki sayımızda. Buzdaki 2004. Yüzüklerin Efendisi'nin 3. oyunu falan filan da belli ki sondaki dergide. Oğlum devam mı ediyormuş gerçekten şeyler? Mektuplar.
Okey, bu ay dergimiz bu kadarmış. Kasım sayısı 1 Kasım'da tüm Türkiye'de. Okey. Adam toplumu siteye benzer bir soru sormuş. Z kuşağında böyle bir soru. Oğlum aynısı ne? Hiçbir farkı yok abi. Halen aynı. Bildiğin hatta.